VipVip, mevcut müşterileri çekmek ve elde tutmak için benzersiz bir sistemdir. VipVip'in tüm olanaklarını kullanırsanız, müşterileriniz her zaman işletmenizdeki tüm olaylardan haberdar olacak ve yalnızca düzenli müşteriler değil, aynı zamanda ürününüzü veya hizmetinizi tüm arkadaşlarına ve tanıdıklarına öneren en iyi reklam ajansları haline gelecektir. Şimdi VipVip toplayıcının ana özelliklerine ve programın ana menü öğelerine bakalım. Ana sayfa, uygulamanızın ve işletmenizin önemli istatistiklerini, yanı sıra çalışanlarla ilgili istatistikleri de içerir. Her çalışan için dönem başına işlem sayısını, satış tutarını, müşteri yorumlarına göre derecelendirmeyi görebilirsiniz, ayrıca satış raporunu da görüntüleyebilirsiniz. Uygulamalar kısmında firmanıza özel uygulama oluşturabilirsiniz ve yapılandırabilirsiniz. Logo ve temel bilgilerin yer aldığı ana sayfa. Düzenli müşteriler için elektronik indirim kartı. Şirketinizin haberleri. Müşterinin sizi kolayca bulabilmesi için tek bir tuşa tıklayarak arama yapma yeteneği yanı sıra bir haritaya sahip olur. Ortaklık yönlendirme programı, arkadaş davet etmek için puanların verilebileceği yerler. Galeri, iç mekan fotoğraflarını veya sunulan hizmetlerin fotoğraflarını gösterebileceğiniz yer. Katalog, ürünlerinizi veya hizmetlerinizi yayınlayabileceğiniz ve hatta doğrudan uygulamada bir internet marketing düzenleyebileceğiniz yer. Bir süre için randevu, müşterilerin randevu aldığı ustalarınız veya masa rezervasyonları, saatlik kiralamalar vb. Varsa. Üstelik bu fonksiyon sadece uygulamada olmayacak, toplayıcıdan küçük bir kod kopyalayarak web sitenize yapıştırabilirsiniz. Ayrıca kendi içeriğinizde kendi menü öğelerinizi oluşturabilirsiniz, hatta web sitenizin sayfalarını uygulamaya ekleyebilirsiniz. Bütün bunlar gerçek zamanlı olarak görüntülenebilir ve düzenlenebilir. Uygulama oluşturulduktan sonra müşterilere anında dağıtılabilir. Bildirimler bölümünde tüm müşterilerinize anında veya belirli bir zamanda anlık bildirimler şeklinde gönderilen mesajlar oluşturabilirsiniz.
Bu çok karlı, çünkü istatistiklere göre, reklam e-postaları müşterilerin yalnızca %5'i tarafından açılıp görüntüleniyor ve anlık bildirimler %95. Ayrıca, bir anında bildirim, uygulamanın renkli illüstrasyonları kullanabileceğiniz haberler içeren bir bölümünü açar ve yaklaşan promosyonu anlatan büyük bir metin. Push'u birkaç düzine karakterlik mesaj sınırına sahip pahalı postalardan ayırır. İndirim kartı türleri bölümünde her bir kartın tasarımını seçer veya kendi tasarımınızı yüklersiniz, kartın adını ve indirimi belirtirsiniz ve ayrıca indirim türünü de seçersiniz, anında indirim veya nakit iadesi şeklinde puan bakiyesine geri döner. İndirim programının tüm koşulları burada yer almaktadır. Müşteri tabanı bölümünde tablo, tüm müşterilerinizi ve önerdikleri kişileri gösterir. Burada her müşteri için veri ekleyebilirsiniz, düzenleyebilirsiniz, kartı değiştirebilirsiniz ve çok daha fazlasını yapabilirsiniz. Tüm istatistikleri görebilirsiniz, müşteri satın almalarına ilişkin raporu görüntüleyebilirsiniz, satışı onaylayabilirsiniz veya iptal edebilirsiniz. Ödeme bölümü kasiyerinizin erişebileceği sayfadır. Burada müşterinin indirim kartı veya telefon numarası girilir ve satış işlemi tamamlanır. Arkadaşına öner bölümünde, müşterileriniz için başvurunuzu arkadaşları arasında dağıtmak için durumlar ayarlayabilirsiniz ve ayrıca uygulamanızı alacak ve düzenli olarak alacak çok sayıda yeni kullanıcının aktif önerileri için bir tür teşvik belirtebilirsiniz. Satış noktanızdaki yeni ürünler veya promosyonlar hakkında devamlı sizden bilgi alacaklar. Bu toplayıcıya erişim bölümünde çalışanları ekleyebilirsiniz ve her birinin hangi toplayıcı sayfalarına erişebileceğini belirleyebilirsiniz. Örneğin, kasiyerlerin erişimini sadece ödeme sayfasına, reklam yöneticisine ise haberler ve uyarılar sayfasına ulaşabilir. Bu durumda her sayfaya yalnızca görüntüleme veya düzenleme amacıyla erişim verilebilir. Yorumlar bölümü, müşterilerinizin hizmetten ne kadar memnun olduklarını takip etmenize yardımcı olacaktır. Satın alma işleminin ardından müşterinin uygulamasında, hizmet kalitesini 5 puanlık bir sistem kullanarak derecelendirmelerini ve istenirse bir inceleme yazmalarını isteyen bir pencere açılır. Promosyon malzemeleri bölümünde masa çadırı tasarımları, broşürler, çıkartmalar, posterler ve çok daha fazlasını bulacaksınız. Her şey, içine QR kodu ve uygulamanızın adresini, işletmenizle ilgili bilgileri ekleyebileceğiniz ve bir matbaada yazdırabileceğiniz düzenlenebilir dosyalar halinde sunulur. VipVip bağlılık ve müşteri çekme sistemi, işletme sahiplerine ve üst düzey yöneticilere daha fazla özgürlük verir çünkü VipVip sistemi ile birlikte işletme sahiplerine yönelik, dünyanın her yerinde işletmenizin çalışmalarını kontrol etmenizi sağlayan bir uygulamayı kullanabilirsiniz.
Her çalışanı ve bir bütün olarak işi kontrol etmek için ihtiyacınız olan her şeye sahiptir. VipVip uygulama kılavuzunun yardım bölümünde sistemin yeteneklerine ilişkin daha ayrıntılı bir açıklama bulacaksınız. Ayrıca sistemin kurulumuyla ilgili bir video ve tüm sorularınızı her zaman yanıtlayacak bir operatörle online sohbette bulunmaktadır. VipVip sisteminin yüksek kalitede kullanılması, sadece müşterilerinizin bağlılığını güçlendirmekte kalmayacak, aynı zamanda önümüzdeki aylarda çok sayıda yeni müşteri çekmenize de yardımcı olacaktır.